Ömer büyük bir şekilde değişime uğruyor. Ömer kulüpte yeni aşka yelken açıyor. Ömer kulüpte Görkem adında bir kadınla yakınlaşıyor. Peki sevgili olacaklar mı? Neler yaşanacak aralarında? Pembe ve Rüzgar işbirliği evliliğe kadar gidebilir mi? İlerleyen zamanlarda intikam evliliği olabilir mi aralarında? Apo Alev arasında yaşanacak yeni gelişmeler. Pembe ve Rüzgar'ın bu saatten sonra izleyeceği yollar ne olacak? Detaylı bir şekilde analizime, videoma hoş geldiniz. Sizlere olacakları, tahminlerimi ve aldığım duyumları detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bence videomu dikkatli bir şekilde izleyin. İlk öncelikle Ömer konusuyla başlamak istiyorum. Ömer karakterinin büyük bir şekilde yeni sezonda değişime uğrayacağını söylemiştik arkadaşlar zaten. Ömer çok değişecek ve Görkem'le de sevgili olacak, yeni tanıştığı kadın. Görkem'le sevgili olacak. Kıvılcım bu gelişmeyi öğrenince ilk başta büyük bir şekilde yıkılacak diyebiliriz arkadaşlar. Ama merak etmeyin, Kıvılcım ve Ömer tekrardan bu sezon eskisi gibi onları göreceğiz. Şu anlık aralarında heyecan olsun diye senarist böyle şeyler yaratıyor. Kıvılcım ile Ertuğrul'u yakınlaştırıyor ve Ömer'e de o yüzden yeni bir kadın oyuncu getirdi. Ama sezon sonuna doğru merak etmeyin, Ömer ve Kıvılcım'ın yeniden eskisi gibi olduklarını göreceğiz arkadaşlar. Eskisi gibi olacaklar. Şu an ikisi de birbirlerini deli gibi özlüyorlar ama arkadaşlar farklı yollar denemeye çalışıyorlar, unutmaya çalışıyorlar birbirlerini ama unutamayacaklar ve yolun sonunda Ömer ve Kıvılcım'ın tekrardan olduklarını göreceğiz. Rüzgar ve Pembe ikilisi Apo ve Alev'e rahat bırakmayacak. Apo ve Alev hiçbir şekilde mutlu olamayacaklar ve yolun sonunda Apo ve Alev'in ayrıldıklarını göreceğiz. üç hafta sonraki bölümde Apo ve Alev'in gelen duyumlar yönünde ayrıldıklarını göreceğiz. Pembe Rüzgar'ın yaptığı planlar doğru bir şekilde ilerleyecek. Olacakları sizlere anlatıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz.